One last ticket before it's gone. One last summer before it's fall. Tune your strings and play your cards. Little words hit me like a game of darts. And you're beating, beating on my drum. And you're beating, beating on my door. Running faster, faster than my dream.
Şşt, ne yapıyorsun?
Emin misin etrafı aldığına?
Gerçekten aldım.
Çağdaş beni işten aldı. Saat kaçta buraya geldik?
Saat şu anda tam 3'ü 10 geçiyor.
Ama yarım günümüzü bile değerlendirmek istiyoruz.
Buraya daha önceden Yeliz'le birlikte ben birçok defa geldim ama Yeliz'le birlikte bisikletle geldik.
Evet.
İlk böyle uzun turlarımızdan, bisikletle uzun turlarımızdan bir tanesi burasıydı.
Ama çok rahattı.
Bisikletle şu an Antalya merkezden Termessos'un en tepesi 1000 metre civarlarında rakıma sahip. Yeliz için çok güzel bir deneyimdi.
Çok güzeldi.
İlk defa bugün arabayla geldik.
Evet.
Amfiteyatro çok güzel tepede. Oranın bir manzarası var.
Orada şimdi kahvelerimizi yapacağız.
Dehşet. Aynen. Hamak getirecektim. Yine hamağı unuttum.
İçeceğimizi içeceğiz. Çağdaş yine kendine düşen görevleri unutmuş ablaları, abileri. <laughs> Güllük Dağı Termessos'tayız. Büyük İskender'in tek fethedemediği yer olarak geçiyor. Aslında bakarsanız defalarca denemiş fakat ne yapamamış Çağdaş?
Fethedememiş.
Fethedememiş. Neden derseniz şöyle gösterelim. Göster. Gerçekten şu dağın en yukarısına mı çıkacağız?
Yok, diğer dağın arkada kalıyor ama görünmüyor mu o?
İşte gerçekten görünmüyor. O kadar ileride ve o kadar büyük bir dağ. Neyse işte. Büyük İskender'in fethedemediği yere gitmek, kaçıncı kez gitmek bizim için onur duyuyorum. Neyse.
Hadi zıpla.
O fethedemediği yeri fethedeceğim ben. Hoşçakalın. <laughs>
Yavaş zıpla. Hadi. Zıplamak istiyor musun?
Of. Yok ya, zıplamayacağım ya.
Ha? Vallahi vardı ama öğrencilik bitince süresi de bitti.
Öğrenciydi, öğrenciliğimiz bitince.
Ha, anladım.
Şey değil mi? Tam 50 lira mı kart?
Yok, 70 lira oldu.
70. Ne kadar?
Aranızı ayarlayayım. 5.30'da bitiyor.
5.30'da bitiyor.
Ona göre kendinizi ayarlarsınız.
Tamam. Tamam. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Biletlerinizi verin.
Kolay gelsin.
9 kilometre daha yukarıya çıkacaksınız.
Aha.
Bizim bekçi kulübemiz var. Onun da giriş yolu var orada.
Evet.
<laughs>
Oradan tırmanacaksınız yukarıya doğru.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Çünkü yukarıda kahve yapacağız, değil mi?
Evet.
Oh, kötü oldu mu çanta, nasıl oldu?
Yo, güzel oldu.
Ne yapıyorsun?
Yapıyorum. No camping. Arkadaşlar Termessos'ta kamp kuramıyoruz. Ama burada karavan var. Hemen şurada. Karavan. <laughs> No camping. No camping. <laughs> Çağdaş.
Hayır. Üşüdün mü? Ben dedim az önce üşüyecek diye ama hiç dinletemiyorsun. O zaman montunu alalım onu.
Burada çok tatlış bir karavan var. Şöyle göstereyim karavanı. Termessos, Türkiye'nin en iyi korunmuş ve ilginç arkeolojik yerleşim yerlerinden biridir. Termessoslular bir yazıtlarında kendilerinden bir Pampilya yerli kavmi olarak Solimler diye söz ederler. Çağdaş. Heh. Aşağı. İkinci kez aşağı yolladım. İlki montumu giymek istedim. İkincisi kahve yapmak için suyumuzu unutmuşuz. Ben de onun eşyalarını taşıyorum. Kameraları taşıyorum. Yukarı çıkıyorum. O ise tekrar aşağı yukarı çıkacak. Öyle yani. Burada bir banka olacaktı. Bankta bekleyecektim ama banka kaldırmışlar galiba. Aha, bank var. Orada. Hadi banka gidelim. <laughs>
Termessos Antik Kenti'nde yukarı doğru çıkıyoruz. Dediğim gibi aşağıda arabayı park ettiğimiz yerle arasında da böyle çok güzel bir yürüyüş parkuru var burada. Yani biz bu yürüyüş parkurunu gerçekten çok seviyoruz. Yukarıda görülecek çok şey var. Hadi o zaman yukarıdakileri görelim bakalım. Bak burası da muhtemelen su yerleri var içerisinde. Neydi, depo mu deniyordu onlara?
Stoa öyle mi demek?
Yok, burası tiyatro bir tane. The Osparas Partiko Osparas Stoası.
Alkış.
Şimdi orada böyle kuyular gibi, kuyu gibi yerler var. Onu biliyorum.
Evet.
Şimdi harika manzara işte burası ama.
Koca kameramız var. Aynen şu an tiyatroya geldik. Wow, çok güzel cidden. Etrafın güzelliğine bak. Bu sefer kahve yaparken elimi yakmamak için ben oturuyorum. Çağdaş yapıyor. Bir de beni çekiyor. Ay, çok güzel manzara. Artık soğan ve patates burada 1 lira. Termessos pazar yeri. Soğan 1 lira. Burası Termessos pazar yeri.
Soğan 7 lira burada da artık.
Değil. Burada 1 lira. Biz 1 liraya veriyoruz çünkü burayı İskender fethedememiş. Henüz ucuz. <laughs> Ondan sonra pahalanacak. Burada da abi 3 lira olacak. Yine çok pahalı.
3 lira yine ucuz ama.
Pahalanmaz. Burası böyle az insan yaşıyor. <laughs>
İskender fethedemediği için mi?
Evet.
Neden fethedemeyince ucuzluyor mu?
Evet. Toplantıya geç kalmışsın. Başım maaşınızdan işinize son. Hoşçakalın. <laughs> Başka bir yerde gidiyoruz.
Şu anda <laughs> artık bitirmeliyiz.
Kaka kakalin kakalin kalin kakalin kalin.
Şu anda
<laughs> Eşek.
Şu anda Termessos Antik Kenti'ni artık burada bitirmeliyiz çünkü
Çünkü sapıttık.
bayağı hem Yeliz biraz sapıttı hem bayağı gezdik. Az önce amfitiyatroyu gördünüz. Orası gerçekten çok güzeldi. Ama çok esintiliydi. Acayip rüzgar esiyordu çünkü böyle bir boğaz gibi aşağıdan gelen rüzgar bizi bayağı vurdu.
Evet, burası çok güzelmiş ya. Keşke çantamızı burada yapsak. Çağdaş bu kekik.
Şimdi o zaman hoşça kalın diyelim ya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve
Abone olmayı unutmayın.
aynen. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Ve bence bir sonraki videoda nerede olacağımıza YouTube izleyicilerimiz karar versin. Antalya içerisinde.
<laughs> Zaten aynen. Diğer türlü karar verirseniz <laughs> nasıl seçenekler gelir bilmiyorum.
<laughs> Diğer türlü birkaç ay sonra falan olabilir.
Evet, gerçekten Antalya'daki
Bir seçenek sunalım. 3 seçenek. En çok nerede video çekmemizi istiyorlarsa biz o hafta zaten Antalya'da çoğu yeri artık gördüğümüz için gidebilir.
birçok yeri gezdiğimiz için şöyle aşağıdaki yorumlara 3 tane yer sabitleyeceğiz. O 3 tane yerden hangisine gitmemizi isterseniz ona göre altına yorum yazın oranın ismini.
Bu sefer bizi siz yönlendirin veya Instagram'dan da sunabiliriz bunu.
Aynen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay. Artık gitmeliyiz. Çünkü saat
Gitmeliyiz. 15 dakika sonra kapı kapanacak ama biz şu an...
ve aşağıdaki kapı farkında mısınız? Yani <laughs> oradaki kapı.
Ya ben burada kalmak istemiyorum.
Hemen gidelim.
<laughs> Kalk, kalk, kalk.
Çünkü kapanırsa,
Ve yol kısa değil ki. Neyse inerken... Aa, tam kirlendi mi?
aşağıdaki kapı kapanırsa biraz zor.
Hadi gidelim. Hoşçakalın.
Hayır, kamp kurmak zorunda kalırız. En sevdiğiniz şey. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Şeyimiz yok ki. Hadi hızlı. Ver. Gerçekten.